Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır; "Ed-du'a'u huve ibade." Dua ibadettir. Madem dua ibadettir, bizim diğer ibadetlerimize verdiğimiz önemi özellikle duaya da vermemiz gerekiyor. Yani zamanımızın bir bölümünü elimizi Rabbimize açarak bizim geçirmemiz gerekiyor ki Rabbimiz de engellerle karşılaştığımızda bizlere yardımcı olsun ve rahmet kapıları bizlere açılsın. Özellikle şu Ramazan ayında Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmaktadır; "Oruçlunun orucunu açarken yapmış olduğu dua reddedilmez." O halde bütün cazibesiyle bizler sofraların başına otururken Rabbimize dua etmeyi unutmamamız gerekiyor. Çünkü o sofranın başında bir fırsatımız vardır ve o fırsat da şudur: duaların reddedilmediği bir andır. Bizim ellerimizi açıp ne dileğimiz, ne arzumuz varsa Rabbimize bunu iletmemiz gerekiyor. Her şeye gücü yeten Rabbimiz de bizim bu dualarımızı kabul etmeye muktedirdir. Her şeye gücü yetendir. Yapılan bir araştırmada şu sonuçlar elde ediliyor. 232 kalp hastası üzerinde yapılan bir araştırmada dua edenlerin dua etmeyenlere oranla 3 kat daha fazla iyileşme gösterdiği tespit edilmiştir. Yine 1000 yaşlı üzerinde yapılan bir araştırmada hayatında ibadetin ve duanın yeri olan yaşlıların bu konuda eksiklik gösteren kişilere oranla hayatlarının daha az sıkıntılarla ve depresyonla geçtiği tespit edilmiştir. İşte bizim dua ile hayatımızı bir dengeye oturtmamız gerekiyor. Dua konusunda iki nokta önemlidir. Birinci nokta, dua alanlardan olmamız gerekiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'de Peygamber aleyhisselamın yanına gelip umre için izin isteyince Peygamber aleyhisselam, "Ey kardeşim, dualarında bizleri de unutma" diye buyurmaktadır. Bir talepte bulunuyor. Peygamber aleyhisselam eğer duada bulunuyorsa bizim halimizin nasıl olması gerektiğini varın siz düşünün. Bugün mazlumun, mustazafın, mültecinin, yoksulun, yaşlının, yolda kalmışın duasına biz muhtacız.
Rabbani ikramlar ve ilahi tecelliler bizim onların duasını almamıza bağlıdır. Bugün özellikle bir öğretmen öğrencinin duasına talip olmalı ve onun duasını almalı. Onun duasını alacak bir çalışma içerisinde olan bir öğretmene ne mutlu. Gelen müşterinin bırakacağı kardan ziyade onun yapacağı duaya talip olanlara ne mutlu. Bizim Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmaktadır; "Mustazafın duası ile Allahu Teala arasında perde yoktur." O halde mustazafın duasını almaktan daha büyük ne olabilir? İkinci nokta ise dua edenlerden olmamız gerekiyor. Sıkışık zamanlarda dua eden nice insan oluyor. Ama rahat zamanlarda maalesef dua etmek aklımıza bile gelmiyor. Oysa Peygamber aleyhisselam Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadise şöyle buyurmaktadır; "Kul acele etmedikçe Allah duasını mutlaka kabul edecektir." Sahabe soruyor, ya Resulullah, acele etmek ne demek? Peygamber aleyhisselam şöyle cevap veriyor. Kul dua eder, defalarca dua ettikten sonra Allah dualarımı kabul etmiyor diyerek o duayı bırakır, terk eder. İşte duada acele etmek budur diye buyuruyor. Bizim yine Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır; "Rahat zamanlarınızda dua edin ki sıkıntı anında Allahu Teala dualarınızı kabul etsin." Oysa Müslümanların büyük bir çoğunluğu özellikle şu kriterlere uygun bir dua anlayışında değildir. Yani sıkıntılı zamanlar olduğunda dua eden ve o sıkıntı kaybolduğu zaman da duaları bırakan Müslümanlardan oluveriyoruz. Peygamber aleyhisselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır; "Kıyamet günü dünyada dua ettiği zaman duaları kabul olunan ile dua edip duaları kabul olmayan kişilerin bir araya geldiğini ve duaları kabul olmayan insanların ahirette o yaptıkları dualardan dolayı aldıkları mükafatı görünce bunlar derler ki keşke hiçbir duamız kabul olmamış olsaydı. Elbette ki dualarımızın kabul olunmasını istiyoruz. Bunun için bizim sürekli dua etmemiz gerekiyor. Ama biz bilelim ki dualarımızın kabul olmaması bile bizim için bir kazançtır. Çünkü Peygamber aleyhisselam kul dua ettiği zaman Allahu Teala ya duasını kabul eder Yahut o duasından dolayı bir kısım şerleri onun üzerinden def eder yahut da o yapmış olduğu duadan dolayı işte Allahu Teala az önce söylediğimiz gibi ahirette müminlere mükafatını verir. Bizim sadece sıkıntılı anlarda dua eden Müslüman profilinden sıyrılmamız gerekiyor. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 67. ayetinde onlar denizde tehlikeyle karşılaştıkları zaman tapmış olduğu putları unutarak sadece Allah'a dua ederler. Biz onları selamete çıkardıktan sonra onlar eski hallerine dönerler diye o insanların iç alemini bizlere deşifre ediyor. Yani görünen o ki Allahu Teala'nın hitabı bu insanların bu ruh halinin, bu anlayışlarının hiç de güzel ve uygun olmadığı. Bizim gerek rahat zamanlarda, gerek zor zamanlarda Allahu Teala'ya ellerimizi açıp bizim duaya yönelmemiz gerekiyor ki mağarada mahsur kalan o üç kişinin kurtuluşa erdiği gibi bizler de sıkıntılı zamanlarda Allahu Teala'nın yardımına mazhar olalım.